Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çantamızda oluşmuş olan söküğü tamir etmeyi göstereceğim. Önce çıkmış olan iplikleri temizliyoruz makas yardımıyla. Daha sonra iğne iplik yardımıyla yine çantamızın iç kısmından başlayarak e, ipimizi e, sabitliyoruz. Daha sonra çanta, çantamızın e, dış kısmına geçiriyoruz iğnemizi. Buradan e, sağlı sollu gelgitler yaparak bir ipten bir köprü oluşturuyoruz. Daha sonra ipimizi çekerek e, o köprünün e, kaybolmasını sağlıyoruz. Ve böylece tamamlandı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.